Merhaba arkadaşlar, C Sharp'ta DevExpress ve katmanlı mimari yapısıyla oluşturacağımız cafe otomasyonu serimizin on dördüncü dersiyle karşınızdayız. Bu dersimizde arkadaşlar e, Ribbon Form oluşturmayı göstereceğiz. E, bu başka bir proje. Onun üzerinden arkadaşlar önce ilerliyorum. Daha sonra tabii e, kendi projemizde de bunları uyguluyoruz. Herhangi bir hata olduğu zaman da en azından hazırlıksız yakalanmamış oluyoruz. Yani şu şekilde bir e, menü tasarladık. E, DevExpress arkadaşlar bu arada. Bu e, Ribbon Form DevExpress aracı. Evet, bu şekilde e, bir menü tasarladık. Tabi duruma göre değişebilir. Şöyle bir çalıştıralım önce nasıl bir görüntü olduğuna hep beraber bakalım. Cafe işlemleri ayarlar şeklinde. Şurada mesela menüler var. Menüleri bu şekilde ekleyebiliyoruz. Masaları şimdilik bu şekilde yaptım. Onu duruma göre değiştirebiliriz. Ayrıca bir de arkadaşlar ürün tablomuza bir alan ekleyeceğiz. Burada her ürünün bir resmi olsun. Tabi e, duruma göre siz birden fazla resim ekleyebilirsiniz. Ancak ben e, her bir ürün için tek bir resim ekleyeceğim. Şimdi tabi bu resmin her yerde kullanılabilmesi için e, WinForms tarafında e, bin debug klasörü altında olması gerekiyor. Evet, onlara zaten daha sonra geçeceğiz. Evet, şimdi bu dersimizde arkadaşlar e, ribbon formumuzu tasarlayalım. Bir de arkadaşlar şunu da gösterelim. Kullanacağımız resimlerde şunlar olacak. Evet, bunlar bizim menülerimiz. Sıcak, soğuk, nargile, kahvaltı, tatlı pasta vesaire. Tabi duruma göre e, menüleri arttırabiliriz. Evet, burayı kapatıyorum. Visual Studio'yu açıyorum. Bizim cafe otomasyonumuzu açıyorum. Önce ürün tablosuna resim alanını ekleyelim. Bu resim alanı string olarak tanımlanacak. Evet, bu arada bir önceki dersimizde arkadaşlar e, ReSharper eklentisini Visual Studio'ya dahil etmiştik. Dolayısıyla bu dersimizde ve diğer derslerimizde ReSharper'ın kolaylıklarını da bu şekilde görmüş olacaksınız. Tabi beraberinde dediğim gibi bazı sınırlılıkları da var. Örneğin Visual Studio'yu yavaşlattığı şeklinde eleştiriler alıyor ReSharper. Her neyse, prop dedikten sonra tab tuşuna bir defa basıyorum. İki defa değil arkadaşlar. Onu belirtelim. String Resim. Bir tane resim olacak. Ve ardından bunu tabi veri tabanına ne yapıyoruz? Aktarıyoruz. NuGet Package Manager Package Manager konsolu açıyorum. Default proje, projemizi arkadaşlar Entities olarak değiştiriyorum. Ve update database diyerek değişiklikleri veri, tab veri tabanına kaydetmiş oluyoruz. Evet, bu kısım tamam. Şimdi gelelim arkadaşlar e, ribbon formumuzu oluşturmaya. Tabi öncesinde e, WinForms e, katmanımızda birkaç tane klasör ekleyeceğiz. Ana menü, menüler, yani sıcaklar, soğuklar vesaire, soğuk içecekler, ürünler. Evet, bu arada tabii bu işlem için Cafe otomasyonu WinForm, e, WinForms projesine sağ tıklıyorum ve beraberinde add diyerek new folder ile beraber klasörümüzü bu şekilde isim vererek de oluşturuyoruz. E, menülerden sonra ne olabilir? Masalar olur. Bir de kullanıcılar olsun şimdilik. Duruma göre tabii bunlar değişkenlik gösterebilir. Kullanıcılar. Ana menüye sağ tıklıyorum. Ve burada arkadaşlar Add DevExpress Item diye bir seçenek var. Tabii siz de eğer bu şekilde çıkmıyorsa burada şöyle New Item dedikten sonra şurada DevExpress seçeneği solda DevExpress yüklüyse bu şekilde görünmesi lazım. Burada DevExpress Template Gallery'yi açıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu, burada bunu gösterelim bu şekilde. Daha sonrakilerde tabii birkaç defa kullandığınız zaman e, aynı bende olduğu gibi DevExpress e, komponentleri de bu şekilde görünmüş olacak. Şimdi burada e, form çeşitleri falan diğer e, seçenekler de var. Şu an için tabii biz şu formu kullanıyoruz. WinForm. Burada Ribbon form var. Bunu kullanıyoruz arkadaşlar. F R M ana menü diyorum ismine. Bu şekilde bir görüntü oluşacak arkadaşlar. Zaten burada da gösteriyor. Add item diyorum.
Evet. Şu anda oluştu. Şimdi bu arada beraberinde referanslar da projemize eklenmiş oldu. Şimdi burada e, program C S'i açıyorum. Şu form biri değiştiriyorum. F R M. Evet arkadaşlar, e, dikkat ederseniz burada ReSharper'ın kolaylıklarından bir tanesi daha. Bu şekilde bana neyi eklemem gerektiğini e, bir resmini bu şekilde çıkarıyor. Yani tahmin ederek çıkarıyor. Ben de buna göre hangisi uygunsa bunu seçiyorum. F R M ana menü dediğim zaman zaten burada da e, eklenecek olan referans görünüyor. Cafe otomasyonu, WinForms ana menü. Bu da şu namespace tarafına eklenmiş olacak. F R M ana menü diyorum. Evet, gördüğünüz gibi eklendi arkadaşlar. Evet, referansı ekstradan kontrol nokta diyerek eklemeye gerek kalmıyor. Şu form biri siliyorum. Bundan sonraki bütün formlarımızda e, DevExpress formları olacak. Evet, şimdi ana menü, F R M ana menüyü açıyorum. Şu ribbon formun üzerine tıklıyorum. Ribbon page. Şu okun olduğu yere tıklıyorum. Buraya cafe işlemleri diyelim. Cafe işlemleri. Bir tane daha ekleyeceğiz. Bu da ayarlar olacak. Ayarlar. Evet, şimdi burada da arkadaşlar bölümler oluşturabiliyoruz. Şu Ribbon Page Group her biri bir bölüm olacak şekilde ayarlanabilir. Şimdi e, burada ilki ne olsun? Masalar olsun. Masalar. Evet, şuraya e, tıklıyoruz arkadaşlar. Şu artı işaretine tıkladığımız zaman ne türde bir araç ekleyeceğimiz görünüyor burada. Tabii biz burada buton ekleyeceğiz. Bar buton item diye geçiyor menüler için. Bar buton item ekliyoruz. Ve burada arkadaşlar Properties seçeneğinden ismini değiştiriyoruz. B T N masalar. Evet, bu isim değişikliği bize kolaylıklar sağlayacak kesinlikle. Masalar. Evet, buna bir resim ekliyoruz. Şu oka tıklıyoruz arkadaşlar. İme, şu imaj seçeneğine tıklıyoruz. Burada e, DevExpress'in ikonlarını kullanacağım daha çok. Tabi ayrıca kullanmak isterseniz de şurada e, Image Picker seçeneği var. Lokalden veya işte Resource'dan e, resim ekleyebilirsiniz bu şekilde. Evet, dediğim gibi ben DevExpress araçlarını kullanacağım. Şimdi table diyorum. Burada tabii bunlar tablo. E, masalara tam olarak e, denk gelir mi bilmiyorum ama en azından bu şekilde bir resim olsun. Diğer resim B T N masa hareketleri. Burası da masa hareketleri. Şimdi bunun içinde bir resim seçelim. İmaj diyorum. Yine table. Bunun için şöyle hareketleri gösteren şöyle bir resim olabilir. Evet, masalar dedikten sonra sağına geçiyorum. Yeni bir ribbon page group oluşturacağız. Evet, ribbon page group üç. Buna buna ne diyelim? Buna da menüler. Menüler içinde bir tane bar buton ekliyoruz. B T N resim ekliyoruz yine. Şimdi burada resim için şöyle bir bakalım ne olabilir. Şuradan bakalım. Evet, böyle bir şey olabilir menü. Bir tane daha ekliyorum. Bu da menü hareketleri olacak. Evet, caption'ına da menü hareketleri yazıyoruz. Yani başlığına veya text özelliğine de denebilir bu şekilde. Burada text olarak geçmiyor tabi. Resmini değiştiriyorum. İkonunu yani. Ee, buna da hareket anlamında move sanırım şurada çıkacak. Evet, şöyle bir şey e, şöyle bir şey olsun. Menü hareketleri. Menüler tamam. Ürünler. Burası ürünler olacak. Buton ekliyoruz.
Buradan da bu arada işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Ürünler. Tabi ürünlerin name özelliğini de değiştirelim hemen. Daha sonra bize sorun çıkarmasın. Resmini değiştiriyorum. Product diyerek şunu alıyorum. Ürün hareketleri. Örneğin çaydan ne kadar satılmış mesela. Veya sıcak gruplarından ne kadar satılmış. Soğuklardan ne kadar satılmış vesaire. Ya da en çok hangi masada işlemler gerçekleşiyor. Bunları görüntülemek için arkadaşlar bu butonları ekledik. Şimdi ürün hareketleri için nasıl bir şey seçebiliriz? Şöyle move, moment şeklinde bakalım ne olabilir. Şuradan bir şey çıkar mı? Move moment product olarak bakalım. Şunu seçelim. Evet, bu olsun. Menü hareketleri. Şöyle bir ok da olmuş olsaydı iyi olurdu ama neyse, bu şekilde şimdilik kalsın. Kullanıcılar tarafına geçiyorum arkadaşlar. Bunun için sağ taraftaki artı işaretine tıklıyorum. Evet, e, Ribbon Page Group beşin text özelliğini değiştiriyorum. Buna da kullanıcılar, kullanıcılar diyoruz. Artıya tıklıyorum ve bir tane buton ekliyoruz. B T N. Tabii şu menüyü arkadaşlar herkes göremeyecek. Tabii kullanıcıya göre bunu göstereceğiz. Kimin bu kadar yetkisi varsa yetkisi dahilinde, yetkisi kadar şuradaki butonları ne yapabilecek? Görebilecek ya da işlem yapabilecek. Caption'a da kullanıcılar diyorum. Kullanıcılar içinde user ya da şuradaki user'a bakalım. User Kullanıcılar. Bir tane daha ekliyorum. Bu arada kullanıcılar tamam. Bar buton item ikiyi değiştiriyorum. Bu arada bar buton item bir mi var? Evet, burada bunu değiştirmedik. Ee, B T N ürün hareketleri diyorum. Tamam. Şimdi buna da B T N kullanıcı hareketleri diyeceğiz. Kullanıcı hareketleri. Bunun için de uygun bir resim bakalım. Şimdi burada da çoğul olanı alalım. Şunu alalım. Tamam. Ve son olarak da roller. B T N roller. Buna da rol tanımla diyorum. Oka tıklıyorum. İkonunu değiştiriyorum. Şöyle rol diye aradığı, arattığımız zaman şunu alabiliriz. Yeşil şeklinde ilerledik. Evet, bu şekilde bir görüntü olmuş oldu şu an için. Daha doğrusu biz bunu ayarlara aktarmışız arkadaşlar. E, cafe işlemlerinde olması lazım. Neyse, çok sorun değil. Şöyle şurayı başa alıyorum ve ayarları cafe işlemleri olarak değiştiriyorum. Ve şurayı da ayarlar olarak değiştiriyorum. Evet. Şimdi ayarlara da üç tane işlem ekleyelim şu an için. Bir tane ekliyorum şöyle. Şuraya bu arada ayarlar diyorum. Şuna B T N döviz. Bunun imajını da değiştiriyoruz. Şöyle dolar dediğimiz zaman şu olabilir ya da şu olsun. Tamam. İkinci buton B T N yardım. Evet, yardım olsun.
Yardım için de uygun bir resim seçiyorum. Uygun bir ikon seçiyorum. Help dediğimiz zaman şunu alabiliriz. Ve hakkımızda B T N hakkımızda, bu da hakkımızda. Evet. Bunun için de uygun bir ikon seçiyorum. Information yazdığımız zaman şöyle uygun bir resim var. Evet. Uygun bir ikonu da bu şekilde eklemiş olduk. Evet, bu arada e, şu textini değiştiriyorum. Cafe otomasyonu yapıyorum. Ve Start Position seçeneğini de Center Screen olarak ayarlıyorum. Ayrıca Windows State durumunu da başlarken e, maksimum büyüklükte gelsin. Onun için Maximized olarak değiştiriyorum. Evet, çalıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım görüntüsüne. Evet arkadaşlar, böyle bir görüntü var. Şu şekilde fena değil. Üzerine eklemeleri yaptıkça daha da güzel bir hal alacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir de son olarak şunu yapalım ve dersimizi de burada bitirmiş olalım. Şimdi bazı formlarımız M D I parent şeklinde olacak. Yani şu formun içerisine gömülü şekilde olacak. Bazılarını da ayrı show dialog şeklinde oluşturacağız. Örneğin mesela burada menüleri show dialog şeklinde açacağız. Diğerlerini veya masaları da aynı şekilde yapabiliriz. Duruma göre e, gerekli işlemleri gerçekleştireceğiz. Tabii bunun için önce arkadaşlar Toolbox'tan şöyle DevExpress aracı olan Extra Tabbed M D I Manager aracını seçiyoruz ve formun herhangi bir yerine tıklıyoruz. Bu şekilde aktarıyoruz. Evet. Şimdi buna bakıyorum. Ee, şöyle M D I Parent formunun F R M ana menü olmasını e, olmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Yani bu şekilde değilse bunu seçiyoruz. Onu söyleyeyim yani. Eğer none gelirse ne yapıyoruz? Bunu F R M ana menü olarak değiştiriyoruz ki genelde seçili olarak gelir. Evet. Bir de şu ayarlarımızı da yapalım. Ondan sonra dersimizi de burada bitirelim. Formun üzerinde sağ tıklıyorum. View Code tarafına geçiyorum. Ve burada bir tane metot oluşturacağız. Void form getir.
Metodumuzun ismi. Bu metodumuz bir parametre alacak. Extra form, yani DevExpress formu. Extra form. Tab tuşuna bastım. F R M diyorum. F R M nokta M D I parent. Her seferinde yazmamak için arkadaşlar bir metot oluşturuyorum bu şekilde. Eşittir this, yani this dediğimiz F R M ana menü ve ardından F R M nokta show. Evet, bir tane deneme de yapalım. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Menüler için evet menülere menülere sağ tıklıyorum arkadaşlar ve add DevExpress item'dan yeni bir form ekliyorum. F R M masalar. Ya da şöyle yapalım, en azından içerisinde görünmesi için e, masalar ya da ürünler için bir tane form ekleyelim. Bu şekilde şimdilik kalsın. F R M ürünler. Tamam, bu şekilde kalsın şu anda. Sadece şöyle bir deneme amaçlı bir label atıyorum. Tamam, iki tane bu şekilde olsun. Şimdi bunu e, ana menünün içerisine gömülü bir şekilde getireceğiz. Hemen şurada ürünlere tıklıyorum arkadaşlar. F R M ürünler. Evet, referans eklememe gerek yok arkadaşlar. Yani tab tuşuna bastığım zaman kendisi otomatik olarak ekleyecek. F R M eşittir new F R M ürünler. Ve ardından form getir metodunu çağırıyoruz. Form getir. İçerisine de F R M yazıyoruz. Evet. Extra form. Tamam. Evet, bir denemesini yapalım. Herhangi bir sorun yoksa dersimizi de burada bitirmiş olacağız. Ürünlere tıklıyorum. Evet arkadaşlar, formumuz geldiğiniz gibi, yani gördüğünüz gibi gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.